Easy now, no need figure down. Easy.
Evet sevgili dostlar, merhabalar. Hepiniz yeni programımıza hoş geldiniz. 22. haftanın Spor Toto bülteni ile karşınızdayız ve sizlere yine Spor Toto bülteninde olan mücadeleleri, 15 tane karşılaşmayı naçizane fikirlerimizle yorumlamaya çalışacağız. Tabi isterseniz ben hemen programın başında şunu hatırlatayım değerli dostlar. Ben Spor Toto'da da sizlere hediyeler vermek istiyorum. O yüzden ay sonunda seçeceğimiz bir değerli dostumuza, yani şimdi sürprizleri soracağım sizlere. Her hafta bizlere 2 tane sürprizi yakalayabilirseniz aşağıda yorumlarda ay sonunda hediyeler vermeye çalışacağız. Bu hediyelerle ilgili açıklamaları da yine topluluklar kısmında Şubat ayının ortasında yayınlayacağız değerli dostlar ve hemen programımıza başlayalım. Öncelikle hoş geldiniz. Sağlığınız, saatiniz umarım yerindedir. Yine bu hafta sizlerle birlikte 4 milyon üzerinde geçtiğimiz hafta devreden Spor Toto'yu yakalamaya çalışacağız. Tabii ki de bizler küçük bütçelerle birlikte değerlendirmeler yapıyoruz ve karşılaşmaları izledikten sonra aldığımız notlarla birlikte hem sürprizler üzerinden hem de idealler üzerinden karşılaşmaları değerlendirmeye çalışacağız. Beğenilerinizi bekliyorum. Hızlı bir şekilde başlayacağım. Geçtiğimiz hafta neler yaptık ondan da bahsedeceğim şimdi. Sadece sizlerden beklentimizin beğeni olduğunu söyleyelim. Perşembe gününe kadar bekledik. Şu an itibariyle Göztepe Yeni Malatya Spor'da karşımda bitmek üzere 2-2'lik bir sonuç var. Sadece Spor Toto Süper Lig'de Trabzonspor mücadelesinin kaldığını ve onu da beklemeyeyim diye hızlı bir şekilde sizlere karşılaşmaları değerlendireceğim. Tabii çok teknik analizlere inmeyeceğim. Spor Toto'yu takip eden değerli dostlarımız bilecekler. Bizim genel videolarımızdan karşılaşmaları günlük olarak takip ederseniz orada çok detaylı olarak mücadeleler hakkında bilgiler alabileceksiniz. Bizlerin bilgilerini alabileceksiniz. Şöyle geçtiğimiz haftaya baktığımızda ki zaten sizlerle konuşmuştuk. Devredebilir. Büyük ihtimal devredecek diye o şekilde gerçekleşti. Ama gerçekten 14 bilen de çok güzel bir ikramiye almış. 14 bilen sevgili dostlarımızı, hatta 13 bilen sevgili dostlarımızı tebrik edelim. Biz çok iyi değildik. Çünkü 7 tane mücadelede yanıldık ve 4 tanesinde doğrudan sürprize gittik. Hatta 5 tane mücadeleyi tek şeklinde sizlere önermiştik. Mesela başarılı olmadığımız mücadelelere şöyle bir bakalım. Beşiktaş Trabzonspor mücadelesinde 1-0 aldık. Trabzonspor kazandı. Orada belki 1-2 şeklinde alabilirdik ama ben Beşiktaş'ın formunun biraz daha devam edebileceğini, en kötü berabere bitebileceğini yorumlamıştım sizlere. İşte Kasımpaşa mücadelesi mesela beraberlik ağırlıklı olabilir diye söylemiştik. Kayserispor mücadeleyi kazandı. Ankara Gücü kaybetmez dedik mesela. Ankara Gücü kaybetti. Göztepe deplasmanda kazanır dedik. Denizlispor kazandı. Zaten bu tarz karşılaşmalar çok fazla arka arkaya geldiğinde genelde devrediyor biliyorsunuz Spor Toto. Ve onun dışında Arsenal mesela kazanır dedik. Kazanacak bir mücadele oynadı ama işte berabere bitti mücadele. Yani ideal şeklinde bitti. Burada Arsenal tarafına gidenler varsa bu arada Göztepe mücadelesi de 2-2'lik skorla sona erdi. O mücadelenin de 90 dakikasını takip ettik. Yine önümüzdeki haftaki programda Göztepe mücadelesini ve Yeni Malatya mücadelesini değerlendireceğiz. Gerçekten Yeni Malatyaspor'un da iyi futbol oynadığını söyleyelim. Onun dışında şöyle baktığımda Liverpool maçına doğrudan 0 dedik mesela, o normal bitti. Siz ideal şekilde zaten değerlendiriyorsunuz ve Atalanta mücadelesine 0 dedik. Lazio kazandı bu sefer. Ligde Lazio kazandı. İyi tahminlerimize şöyle baktığımızda Fatih Karagümrük mücadelesini doğrudan tek şeklinde mesela beraberlik şeklinde değerlendirdik. O güzel bir şekilde geldi. Hatayspor mücadelesi yine sizler de bekliyordunuz biliyorum yorumlarda. Ki bu haftanın yine sürprizlerini, iki tane beklemiş olduğunuz sürprizi yazıp yakalarsanız ben sizlerin isimlerini ayrı bir şekilde Spor Toto kapsamında tutacağım ve ay sonunda özellikle öğrenci arkadaşlarımın katılmasını istiyorum ben. Ay sonunda vereceğimiz hediye etkinliğimize katılabilirsiniz bu vesileyle birlikte. Onun dışında Leipzig mesela, Leipzig kazanır diye almıştık. İşte Fenerbahçe'yi sizler de bilmişsinizdir çok rahatlıkla. Bu şekilde sevgili dostlar, yani 8 tane mücadele yakalayabildik. Bakalım bu hafta yine zor aslında ama ben yine en az 12 veya 13 yapabileceğimizi düşünüyorum. Biliyorsunuz bölümün başında böyle sizlere bunu aktarıyorum. Eğer hissediyorsam olabiliyor gerçekten 12-11 civarında veya 13 civarında sizlere yardımcı olabiliyoruz. Ben yine 2 tane kolon değerlendirmesi yapacağım. Bayağı da düşük bütçeli kolon değerlendirmeleri yapacağım. Sizler de bakarsınız, araştırırsınız. Kendi Spor Toto oyunlarınızı değerlendirirsiniz ki şunu da hatırlatayım tekrardan. Bizim oynamış olduğumuz kolonları lütfen değerlendirmeyin. Kendi şansınız burada çok önemli. 15 tane mücadeleyi istediğiniz kadar futbol bilginiz olursa olsun ya da tahmin kabiliyetiniz olursa olsun yakalama ihtimaliniz yok. Zaten her bölümde söylüyoruz. Tamamen neyle alakalı yakalama durumunuz var? Şansla alakalı. Şansınız olursa alt alta bunları bir kolonda getirebilirsiniz. Hızlı geçiyorum mücadeleleri. Sizler de notlarınızı alabilirsiniz. Fenerbahçe ile Galatasaray oynayacak. Şimdi ben bu mücadele hakkında değerli dostlar normalde YouTube kanalımda sadece tek maç üzerinden bir analiz programı gerçekleştireceğim. O yüzden sadece Toto açısından bu karşılaşmayı değerlendireceğim. Yani burada çok detaylandırmayacağım. Ben beraberlik bekliyorum. Toto açısından bu karşılaşmada beraberlik çıkabileceğini düşünüyorum ve diğer kolonumda tabii ki de favori olmayan, gerçi derbide favori falan olmaz ama favori olmayan Galatasaray tercihini değerlendirdim. Çünkü Galatasaray o Kadıköy şanssızlığını da yıktı biliyorsunuz ve şu andaki kadrosu gerçekten yapmış olduğu transferlerle birlikte tabii ki de Fenerbahçe'nin altındaymış gibi gözüküyor ama ben yeterli olarak görüyorum ve tecrübenin altını çizerek söylüyorum. Tecrübenin, yani Fatih Hoca'nın Erol Hoca'ya göre tecrübenin kazanma ihtimalini gördüğümden dolayı 0 ve 2 tarafına yönelilmesini tavsiye ediyorum değerli dostlar. Sakat cezalılar, idman eksiklikleri vesaire hepsini değerlendireceğiz programlarımızda. Beşiktaş Konyaspor tehlikeli bir mücadele. Konyaspor zaten deplasmanlarda nasıl futbol oynuyor sizler de biliyorsunuz. Son dönemde özellikle Gençler Birliği maçında da çok fazla beğenmedim ama çok fazla girmiş olduğu pozisyonlar vardı. Pozisyonları gole çeviremedi Konyaspor. Tabii Konyaspor bu tarz büyük maçları Anadolu'daki diğer takımlara göre sezon başı itibariyle İsmail Hoca ile çok iyi oynayan bir kulüp biliyorsunuz. Üç büyükleri mağlup etmeyi başardılar. Trabzonspor mücadelesinde de şanssızlıktan dolayı, ilk dakikalarda yaşamış oldukları şanssızlıktan dolayı bir problem yaşamışlardı. Trabzonspor da güzel oynamıştı o karşılaşmada. Ben bu mücadelede 1 ve 2 tercihini değerlendirdim o yüzden. Yani Konyaspor'da kazanırsa yine diğer rakiplerimize göre öne geçebilmek amacıyla bu mücadeleyi 1 ve 2 şeklinde Değerlendirdim ki zaten Beşiktaş'ın kesinlikle artık kazanması gereken bir mücadele arka arkaya yaşamış olduğu puan kayıplarından sonra. Yeni Malatyaspor, Trabzonspor, zaten Yeni Malatyaspor mücadelesini az önce izledik. Yeni Malatyaspor Trabzonspor'a sıkıntı çıkarabilecek bir takım diye düşünüyorum ben. Ama Trabzonspor'un da son dönemdeki gidişatının tabii ki de devam edebilme durumu var. Yeni Malatya'nın kazanacağını beklemiyorum ben. Beraberlik ağırlıklı bir mücadele olabilir. Böyle 1-1, 2-2 ayarında bir karşılaşma geçebilir diye düşünüyorum. Çünkü Trabzonspor da bu mücadelede mücadeleyi kazanabilmek adına, işte daha önceki programlarımda da anlattım sizlere. Biri bulduktan sonra 2'yi bulmak adına çok fazla ileriye çıkıyor. Deplasmanda içeride fark etmiyor bu bakın. Abdullah Avcı bu sistemi şu an itibariyle oturtmuş durumda ve Yeni Malatyaspor'un ceza sahası içerisinde, bundan her zaman sizlere bahsediyordum, topla çok fazla buluşan takımlar arasında ilk 5'te olduğunu Süper Lig'de söylemiştik ve zaten yine Göztepe mücadelesinde de bunu gösterdiler. 2 golle birlikte İzmir deplasmanında atmış oldukları 2 gol çok önemliydi. Özellikle çok fazla penaltı kullanan bir takım olduğunu da biliyorsunuz Yeni Malatyaspor'un. O yüzden beraberlik ihtimali bana göre yüksek bu mücadelede ve tabii ki de dönerse yine favori tarafına, Trabzonspor tarafına döner diye düşünüyorum efendim. Ve geçelim Başakşehir ile Fatih Karagümrük mücadelesine. Yani bu mücadele için artık Fatih Karagümrük tarafından bir galibiyet çıkar diyemiyorum ne yazık ki ama Toto açısından değerlendirilir diye düşünüyorum. Tabii Başakşehir'in birçok sürprizini yakaladık bugüne kadar. Tek başına tek şekilde değerlendirdik biliyorsunuz. Yani işte biri koyalım da yanına sıfır şeklinde koyalım diye sizlere yorum aktarmamıştık ve bütçenizi en azından düşürmeyi başarmıştık bu konuda. Sizler sadece bu mücadeleyi mesela kafanıza yattıysa bizlerden fayda sağlamışsınızdır diye düşünüyorum. Ama ben bu hafta artık Başakşehir'in mücadeleyi Karagümrük karşısında, ki formda Karagümrük karşısında kazanabilme ihtimalini görüyorum. Çünkü Aykut Hoca Galatasaray deplasmanında aslında o penaltıyı bulsaydı en azından berabere bitirebilirdi mücadeleyi diye bir düşüncem var ki ben Galatasaray galibiyeti bekliyordum biliyorsunuz 2-0 veya 2-1'lik şeklinde. Ona rağmen diyorum çünkü maçın içerisinde bazı senaryolar gelişiyor. Sizler de biliyorsunuz, bunları tahmin edemiyoruz. Tabii Başakşehir o mücadelede penaltıyı kaydetmiş olsaydı daha iyi kapanabilirdi diye düşünüyorum. Giuliano çok kötü bir penaltı kullanmıştı biliyorsunuz. Muslera da yine görevini gerçekleştirmişti. O yüzden ben bu mücadelede Başakşehir'in mücadeleyi kazanma ihtimalini çok yüksek görüyorum. Ana kolonumda değerlendirdim. Sürpriz için de sadece Fatih Karagümrük'ü diğer kolonumda değerlendirdim sevgili dostlar ama çok fazla güvenmediğimi söyleyeyim ben. Yani Başakşehir'in bu mücadeleyi kazanma ihtimali artık bana göre bu hafta var. Geçtik Kasımpaşa Hatayspor mücadelesine. Şimdi tabii takımlardaki sakat, eksiklik, cezalılar vesaire gelişmeleri hepsini çıkarmaya çalıştım ben ama hepsini teker teker değerlendiremiyorum. Çünkü Spor Toto videoları da böyle 20 dakika bandına geldiğinde ben takip ediyorum bunları. İzlenme ortalaması 8 dakikalara düşüyor. Normalde bizim kanalımızda Spor Toto videolarının izlenme ortalamaları 12 ila 11 dakika aralarında gidip geliyor sürekli olarak.
Bunu gördüğümden dolayı hızlı bir şekilde geçiyorum. Sizler sıkılmayın diye sevgili dostlar, zamanınızda çok fazla çalmayalım. O yüzden ben zaten çıkardım bunları. Söylemiş olduğum gibi YouTube programlarımızdan da analiz programlarımızdan da zaten karşılaşmaların birçoğu yayınlanacak. Süper Lig'i yorumladığım programlarımızda oralardan da takip edebilirsiniz ki kendiniz de bakabilirsiniz zaten. Her zaman söylüyoruz bunları. Kasımpaşa ile Hatayspor oynayacak. Tabii ki de futbol oynayan tarafa gittim ben. Kasımpaşa zaten beni çok yanıltmaya devam ediyor son dönemde ki ben Kasımpaşa maçlarına mesela iddaada gitmiyorum çok fazla. Bir dönem gittim, ağzımın payını aldım açıkçası. O yüzden bu mücadelede ligimizin en iyi hücum eden takımlarından bir tanesi Hatayspor tarafına gidilmesinin gerektiğini düşünüyorum ben. Sizler de öyle düşünüyorsunuzdur. 0 ve 2 güzeldir bu mücadele için. Alanyaspor'la Çaykur Rizespor oynayacak. Tabii ki de Alanyaspor'un kazanma ihtimali çok yüksek bu mücadelede ama Şumudica geldikten sonra yine temkinli olalım diyorum ben ve biraz da Şumudica'nın sanki Antep'te oynatmış olduğu futbolu oynatmadığını görüyoruz Çaykur Rizespor başındayken. Çünkü oyuncular biraz farklı. Bunlardan teknik analizlerimizde her zaman bahsediyoruz. Profiller farklı olduğundan dolayı işte Fenerbahçe maçında gördük mesela Çaykur Rizespor'un aslında ne kadar geride bekleyerek sadece geçiş oyunuyla birlikte oynadığını. O yüzden bu mücadelede de Alanyaspor'u biraz kanser edebilirler. Yani kapanarak kanser edebilirler. Topu aldıktan sonra tabii ki de tehlikeli olabilme ihtimalleri var. O yüzden 1 ve 0'ı önereceğim ben. Bir kolonumdaki öne çıkardığım kolonda 1, diğerinde ise asıl Spor Toto'yu yakalamak amaçlı olan kuponda ise sadece 0'ı öneriyorum siz değerli dostlarıma. Yani 1 ve 0 olarak mücadeleyi değerlendirdik değerli dostlar. Erzurumspor ile Kayserispor oynayacak. Zor mücadele bu. Şimdi Kayserispor'un da bir çıkışı var. Erzurumspor'un da bir çıkışı var. Evinde oynadığı karşılaşmalarda özellikle iklim vesilesiyle rakiplerine karşı biraz avantajlı olduğunu her zaman söylüyoruz ama Kayseri'de yine aynı Erzurum'a benzer bir iklimden gelecek. Ve zaten Kayserispor'un da oyun yapısına baktığımızda yani iki takım da sanki beraberliğe hayır demeyecekmiş gibi geliyor bana. Yani Erzurumspor da bence kazanamayacak, Kayserispor da bence kazanamayacak ve 1-1'lik skorla veya 0-0'lık skorla bitmesini beklediğim haftanın beraberlik mücadelelerinden bir tanesi değerli dostlar. Ben sadece 0 şeklinde değerlendirdim. Dönerse nereye döner falan oraya girmeyeceğim. Çünkü tek değerlendirdiğim bir mücadele, tek değerlendirdiğim bir mücadele varsa sadece tek şeklinde sizlere öneriyorum. Beraberlik önerdiğim mücadelelerden bir tanesi. Ankara Gücü'yle Sivasspor oynayacak. İşte bu mücadelede bir kazanan olur diye düşünüyorum ben. Ankara Gücü zaten elinden geleni yapmaya devam ediyor. İyi futbolunun da devam ettiğini söyleyebiliriz ama Sivas'la oynayacaklar. Bu karşılaşmada 1 ve 2 tercih bana göre Toto açısından daha mantıklı olacaktır değerli dostlar. Ve Denizlispor Antalyaspor mücadelesine geçelim. Antalyaspor'un performansı çok iyi bir şekilde devam ediyormuş gibi gözüküyor ama tabii ki de ters gelecek olan takımlar da olacaktır. Özellikle Denizlispor Yalçın Hoca'yı gönderdikten sonra Göztepe galibiyetiyle başlamıştı ki o mücadelede daha farklı bir Denizlispor görmüştük. Mücadeleyi daha fazla yapan, ileriye daha fazla çıkan Yalçın Hoca'nın takımına göre hücumu daha fazla kullanan ve geriyi çok fazla riske eden bir Denizlispor görmüştük. O yüzden Denizlispor'un ben Antalyaspor karşısında problem yaratabileceğini düşünüyorum değerli dostlar ve Antalyaspor'un da bu mücadelede artık deplasmanda Denizlispor karşısında galip gelemeyeceğini düşünüyorum. Zaten onlar katı bir futbol oynayacaklar yine. Yine kontratak futbolunu benimseyeceklerdir diye düşünüyorum. Aynı Beşiktaş mücadelesinde sizlere programlarımızda anlatmış olduğumuz gibi. O yüzden yine bu mücadele hakkında ben beraberlik düşünüyorum ve herhangi bir takımın karşılaşmayı kazanacağını düşünmüyorum sevgili dostlar. Geçtik Gaziantep Futbol Kulübü Göztepe mücadelesine. Göztepe İzmir'de evinde Yeni Malatyaspor'la 2-2 berabere kaldı. Maçın belli dakikalarında, az önce bitti mücadele, anlatmaya çalıştım sizlere. Belli dakikalarında rakibi domine etmeyi başardı ama savunmada yapmış oldukları zaaflardan dolayı yine kalesinde 2 gol gördü. Yani Göztepe son dönemde gollü maçlar oynamaya devam ediyor ki bunun rakiple alakalı olduğunu söyleyelim. Yani rakibin eğer ofans gücü biraz fazlaysa Göztepe savunmada zaten problem yaşayan bir takım ve kalesinde en az 2 gol görmeye başladı son dönemde. İşte Beşiktaş maçı, Yeni Malatyaspor maçı. Çünkü Ünal Hoca'yı biliyorsunuz, çok kapalı futbol oynatmayan, genelde dengeli futbolu benimseyen ve futbolun pozitif yönünü çok fazla oyunculara yansıtmaya çalışan bir teknik adam. Trabzonspor'un başından itibaren kendisini daha iyi bir şekilde takip edebiliyorduk. O yüzden Antep deplasmanında Göztepe mücadeleyi kazanmak için sahada olacağından dolayı ben bu mücadelede iki takımdan birinin kazanma ihtimalini görüyorum. Özellikle Gaziantep Futbol Kulübü'nün Fatih Karagümrük mücadelesini izlediyseniz, evet, Fatih Karagümrük'ün kalecisinden dolayı Antep golü bulamadı aslında. Ama girmiş olduğu pozisyonlar o Şumudika'daki coşkulu pozisyonlar değildi. Bunları da söyleyebiliriz. Toto açısından burada Antep tarafına bir galibiyet yazılabilir ama artık bu hafta Göztepe'nin de kazanması gereken bir mücadele olarak değerlendiriyorum. 1 ve 2 tercihleri bence makul olacaktır görüşündeyim. Ben ayrı ayrı kolonlarımda 1 ve 2 şeklinde değerlendireceğim. Bir kolonumda da 1-2 şeklinde değerlendireceğim sevgili dostlar. Ve geçelim Premier Lig'e isterseniz. Aston Villa ile Arsenal oynayacak. Zor mücadele bu. Bu mücadeleden her türlü sonuç çıkabilir. Yani 3 tane sonuç da çıkabilir. Aston Villa da Arsenal'ı yenebilir. Zaten oynamış olduğu oyunu her programımızda anlatıyoruz sizlere. Arsenal'ın da son dönemde özellikle United maçında mesela oynamış olduğu futbolu da çok beğendim ben. Southampton deplasmanında da yine aynı şekilde. Çok fazla gol pozisyonlarına giriyor Arsenal. Özellikle Wolverhampton mücadelesi. Son oynamış oldukları Wolverhampton mücadelesinde işte o Luiz'in 45 artılarda yapmış olduğu hata olmasaydı yani o mücadelede de aslında iyi bir şekilde devam edeceklerdi. Belki de puan alacaklardı. Öne geçtiler. Hatta VAR'la bir golleri iptal olmuştu. Yani oldukça tempolu bir Arsenal izliyoruz. Arsenal burada Aston Villa'ya bir problem yaşatabilir görüşündeyim. O yüzden sıfır ağırlıklı, yine sıfır ağırlıklı bir mücadele bekliyorum ve kazanırsa Arsenal kazanır diyorum. 0 ve 2 tercihleri bence bu mücadele için iyi olacaktır. Aston Villa da West Ham karşısında iyi futbol sergileyemedi. Ben galibiyet bekliyordum aslında ama West Ham öyle bir başladı ki özellikle Lingard transferiyle birlikte West Ham öyle bir başladı ki mücadeleye erken dakikada bulmuş olduğu golle mücadeleyi çözmeyi başarmıştı. Aston Villa'da asılacaktır bu mücadele ki Aston Villa'nın da zaten bu tarz büyük mücadeleleri iyi oynadığını söyleyebiliriz ama Aston Villa tarafından bir galibiyet beklemeyeceğim ben burada. Toto açısından berabere bitebilecek bir mücadeleymiş gibi geliyor bana değerli dostlar. Liverpool ile City oynayacak. Önemli mücadele, yine 3 sonucu açık bir mücadele ama ben nasıl değerlendirdim? Liverpool Brighton'a Anfield'da yenildiğinden dolayı ki burada City favori olacaktır. Genelde herkes 0-2 oynayacaktır. Ben Anfield'da biliyorsunuz Liverpool'u değerlendiriyorum ve yine Toto açısından da formda giden City karşısında formsuz giden Liverpool'u 1 olarak değerlendiriyorum. Çünkü çok fazla 1 şeklinde değerlendirilmeyecektir diye düşünüyorum. Çünkü yüzdesel olarak da baktığımızda şu anda o şekilde gidiyor değerli dostlar. Tabii siz 1'in yanına 0'ı da alabilirsiniz bütçeniz varsa. Ben 1 olarak öneriyorum bu mücadeleyi değerli dostlar. Riske giriyorum yani City gibi bir takım karşısında. Atletik Bilbao Valencia ile oynayacak. La Liga'da ben bu mücadelede Valencia'nın zaten kazanacağını düşünmüyorum. Evet, onlar büyük karşılaşmaları iyi oynuyorlar ama San Mames'de seyirci olmasa da ambiyanstan dolayı ve son dönemdeki Atletik Bilbao'nun performansından dolayı bu mücadelenin 1 ve 0 şeklinde bitmesi ideal olacaktır görüşündeyim ben. Hani sürpriz de çıkarsa 0 zaten yazdım oraya, 0'la çıkar diye düşünüyorum. Real Betis Barcelona ile oynayacak. Real Betis'in de La Liga'da kalesinde en çok gol gören takımlardan bir tanesi olduğunu, özellikle deplasmanlarda nasıl oynadığını zaten yine programlarımızda, analiz programlarımızda sizlere anlatmaya çalışıyoruz. Barcelona'da formda. O yüzden bu karşılaşmada ben bir futbol mucizesi olmazsa istediği kadar Endülüs'te oynamış olsun Real Betis, ben Barcelona'nın kazanacağını düşünüyorum değerli dostlar. Bütçe ayırmadım. Yani bütçe ayırmamamız lazım. Tek geçtiğim maçlardan bir tanesi bu da. 5. tek geçtiğim mücadele 2 şeklinde değerlendirdim. Ben Real Betis'in en fazla bir gol atabileceğini düşünüyorum zaten. Barcelona 2 veya 3 gol atar ve 2-1 veya 3-1'lik skorlarla mücadele sona erermiş gibi geliyor bana. Aklınıza yetiyorsa aynı fikirdeyseniz değerlendirebilirsiniz. Juventus'la Roma oynayacak. Zor mücadele yine. Tabii ki de berabere bitme ihtimali çok yüksek. Özellikle Toto açısından beraberliği kesinlikle öneriyorum ben. Juventus çok favori çünkü ama Roma tarafından bir galibiyet gelirse tabii Toto'da inanılmaz fazla adam elersiniz sevgili dostlar. O yüzden bu mücadeleyi tamamen sizlere bırakıyorum ben. İster 1-2 alın, ister 1-0 alın, ister 0-2 alın ama naçizane tavsiyem 0-2 almayın sevgili dostlar. Çünkü Juventus'un tabii ki de mücadeleyi kazanma ihtimali çok yüksek. Ben ne aldım derseniz 1 ve 0 şeklinde aldım ve ana kolonumda mücadeleyi sadece 0 olarak değerlendirdim. Yani 64 liralık sürpriz yapmış olduğum ana kolonumda mücadeleyi 0 olarak değerlendirdim. Diğer 16 liralık kolonumda ise 1 olarak değerlendirdim. Onu da söyleyeyim siz sevgili dostlarıma. Evet, mücadeleler bitti. Teşekkür ediyorum like'larınızdan dolayı. Hepinize 22. haftada bol şanslar diliyorum efendim. Çok yüksek oynamayarak eğer bu oyunu eğlence şeklinde takip ederseniz zaten bir gün şans tali sizi bulacaktır görüşündeyim. Yine programlarımızda tekrardan görüşmek dileğiyle. Gönderdiğiniz nezaketli hoş yorumlar için de ayrıca hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağlıkla kalın efendim. Hoşça kalın.